Özellikle yönetim tarafından ödenen miktarlar vardı. Bu miktarların hepsini söyledikleri gibi hepsini ödedik ve kapattık ve yeni bir sayfa açmaya düşündük. Belediye başkanımızla bu konuları Manisa'da konuştuk. Bana bu süreçlerin hepsini kendisi anlattı. Öncelikle şunu hallettik. Futbolcuların mesela ciddi bir alacakları mesela birikmiş maalesef. Öncelikle bunları hallettim ve 2-3 gün içinde bunlara hepsini hallettik. Sonra otel ayarlanması mesela gerektiğini söylediler. 5 yıldızlı en güzel otellerde de kendilerine bir rezervasyon yaptık. Ve öncelikle de şampiyon olsunlar diye primi açıkladık. Ve prim yaklaşık 600 bin liraydı. Bu da sadece futbolculara. Ve teknik direktör heyetine de ayrı bir prim açıkladık. Bu da 150 bin liraydı. Bunlar hepsi taleplerdi. Ben bu taleplerin hepsini karşıladım. Göreve geldiğimizden itibaren çok büyük bize maalesef iftiralar atıldı. Ardı arkası kesilmeyen iftiralar atıldı. Bir önceki yönetim 3. ligde toplam harcadığı rakam 8 milyon lira civarı. Ben de yaklaşık 8,5 milyon lira para harcadım. Onlar bir sezonu tamamlayamazken ben 8 milyondan 8,5 milyon parayla yaklaşık 3 tane sezonu devam ettirmekteyim. Bizden önceki yönetim sadece belli bir yarım bir sezonu 8,5 milyon lira harcamıştı. Onların döneminde göğüs reklamı vardı. 2 milyon lira buradan mesela katkı oldu. Hiçbir şekilde sponsor olmadı. Ve bazı şeylerde de bunlar engellendi. Bizi zor duruma mesela soktular. Ve yaklaşık bunları gerçekleştirmek için yaklaşık 3 tane arsamı sattım. Biz liderdik. 5'te 5 yaptık. Maalesef burası kötü niyetli holiganlar tarafından kulübümüz basıldı. Denizlispor Süper Lig takımı. Ve ilk defa Turgutlu Spor tarihinde biz Süper Lig takımını yendiğimizde geri dönüşümde bana bir sürü ithamlarda bulundu ve ölümle tehdit edildi. Ve bu kişilere karşı benim o gün antipatim başladı. Ama daha sonra da farkına vardığım gibi bunların arkasında birçok bunları yaptıran kişiler var. Sadece bu çocukları mesela suçlamamak gerekiyor. Süreç de şöyle başlıyor aslında. Şimdi biz ilk hafta dediğiniz gibi 5'te 5 yaptık. Kupada Süper Lig takımını eledik. Ve bundan sonra da Prosinecki gibi teknik direktörü de istifa etti. Anlamadığımız konu şuydu. Birçok bize karşı olan gruplar vardı. Bunları anlamakta zorluk çekiyorduk. Fakat duyduğumuza göre her şey baştan planlanmış. Bizim kötü gidişatımız aslında düşünülmüş ve istifa edeceğimizi düşünülmüş. Ve bunun için elinden gelen bazı gruplar elinden gelen her şeyleri yaptılar maalesef. Bu tesislere basılması ve antrenman sahaları mesela basılması çok hoş olmayan şeylerdi. Ve birçok futbolcular bunlardan da etkilendi.
Şöyle de söyleyebilirim. Bazı takım içinde gruplaşmalar bile başladı. Bazı takım içinde grupları dış muhalefet etkilemeye çalıştı. Etkilemesi de takımı hemen hemen ikiye bölmeye başladı. Halbuki bunlara hiç gerek yoktu. Çünkü takım çok güzel bir yere doğru gidiyordu. İbrahim Cezayir hocamızdan belediye çalışanlar arasında bir tane ufak bir diyalog geçmiş herhalde. Ya da kendi arkadaşına söylediği bir şey cümle varmış. Aslında çok önemli bir cümle değildi bu. Abartılacak bir şey de değildi. Ama belediye tarafından asla kabul görmedi ve bize bir an önce İbrahim Cezayir Hoca'dan ayrılması söyledi. Bu bizi çok üzdü. Çünkü bizim İbrahim Cezayir'le çok güzel hedeflerimiz vardı. Çok güzel planlarımız vardı. Ve İbrahim Cezayir'in ve benim planladığım oyuncular vardı bunun içinde. Maalesef bu süreç bize hiç iyi yaramadı. Sonra biz gereğini yine de belediyelerin iyi olmak için gereğini yaptık ve en sevdiğimiz hocadan ayrıldık. Ayrılınca da birkaç tane alternatif vardı. Abdullah Ercan vardı bunun içinde, Erhan Bey. Bir de Ramazan Kurşunlu vardı. Birkaç tane daha alternatifler vardı. Biz belediye başkanımızdan hani yeni bir süreç mesela planlarken belediye başkanımız bana Ramazan Kurşunlu seçeneğini kabul ederse kendi elinin kuvvetleneceğini, kendisi için çok daha iyi olacağını söyleyince ben de bunu hiç tereddütsüz kabul ettim. Çünkü her zaman benim niyetim şudu. Belediye ile Turgutluspor ne kadar iyi olursa, ne kadar bağları güçlü olursa bizim hedeflerimize bir an önce ulaşmamıza faydası olacaktı. Ve ben de bu yüzden iyi niyetimle Ramazan Kurşunlu'yu kabul ettim. Fakat Ramazan Kurşunlu geldikten bir gün sonra tavırları çok değişmeye başladı. Hiyerarşiyi her zaman mesela bozdu. Benden habersiz başka kişilerle görüşmeye başladı. Ve benim yerime başkan bile bulmaya çalıştı. Ve bunlar beni çok üzdü. Benim dışında bazı konuşmalar oluyordu. Bazı şeyler mesela gerçekleşmeye başlıyordu. Ve benim çok zoruma gitti. Hiç hak etmediğim bir döneme mesela girdik. Bu takıma maalesef daha büyük zararlar verdi. Daha da büyük zararlar vermesini önlemek için ben Ramazan Kurşun'dan ayrılmak istedim. Aslında burada oturduk, karşılıklı da anlaştık. Ben mesela bazı talepleri vardı. Onları karşılayacağımı söyledim. Fakat mahkeme sürecine kadar bu böyle gitti. Mahkemeden sonra kendisi yaklaşık 400 bin TL tazminat hak etti. Ve 400 bin TL'ye biz Turgutluspor Kulübü olarak yakın bir zamanda bu paraların hepsini ödedik. Ve bu bize inanılmaz zarar verdi. Turgutluspor bundan çok büyük zarar gördü maalesef. Ama maalesef kötü niyetli insanlar vardı. Benim orada muhalefetlerle birlikte olup benim kuyumu kazan kişiler oldu. Doktor Oktay asla bunu mesela söylemeyecektim ama elinden gelen her şeyi yaptı ve en son istifa eden yöneticilerden de birisiydi.
Bir yerden emir aldı ve istifa etti. Bize hiç sormadan etmeden. Ben size şöyle söyleyeyim. İlk göreve geldiğimizde kendisi Covid testleri için bir yerle anlaşma yapmış. Biz de bizim doktorumuz olduğu için kabul ettik. Çünkü doktorumuza inanmayacağız, kime inanacağız? Ve anlaşmaları 200 liradan personel, bir person için 200 liradan yapılıyordu. Ve çarpı 48 kişi mesela dediğimizde bu 10 bin liraya yakın bir para tutuyordu. Fakat bize teklifler gelmeye başladı. Dediler ki yarı fiyatını yaparız bilmem ne falan demişler Doktor Oktay Bey'e. Doktor Oktay Bey de şöyle söylemiş. Sakın teklif yapmayın. Çünkü bizim bir senelik bir anlaşmamız var. Teklif yapsanız bile kabul görmeyecektir demiş. Halbuki bizim uzun vadeli hiçbir anlaşmamız bu şekilde yoktu. Bunun farkına vardık. Farkına vardıktan sonra da o kişiyi mesela davet ettik. Gerçekten de Manisa FK ve Akhisarspor'un testlerini yapan bir firma vardı. Ve bizim anlaşmamız olmadığı için bu firmaya geçiş yaptık. Ve 130 lira, 100 lira civarında bir anlaşma yaparak onlarla devam ettik. Fakat bu durum Doktor Oktay Bey'i çok rahatsız etti. Ve çok gergindi, çok sinirlendi. Ve bunun mesela karşılığında bize çok büyük ithamlarda bulundu. Ve maalesef anladık ki hani çok iyi niyetli değildi. Ondan ayrıldık. Ustanın evde çiftliğinde Sivas kurdu ve çeşit çeşit köpekler beslediğini duyduk. Ve belediye tarafından hiyerarşi bize sağlanıyor. Belediye başkanımız bana şey söyledi dedi. Yaklaşık dedi her ay dedi çok fazla miktarda etler tüketiliyor dedi. Bunun dedi sebebi ne dedi. Eğer dedi bu dedi futbolcular tarafından tüketiliyorsa dedi hiç problemimiz yok dedi. Çocuklar yesin içsin dedi. Hiçbir problemimiz yok dedi. Ama bunları bir araştırmışsın dedi. Bizim de burada videolarımız var. Video kayıtlarımız var. Maalesef video kayıtlarımıza mesela baktığımızda eski usta bu etleri evine götürüp maalesef köpeklerini beslediğini duyduk. Ve ben ona dedim neye böyle yaptığını söylediğimde buna verecek çok net bir cevabı yoktu. Ve benim yönetimim tehditlerle yıpratıldı ve düşürüldü. Şimdi belediye başkanımız Koza TV'ye bir açıklaması var meşhur. Burada mesela diyor ki ben diyor yakında diyor takıma diyor müdahale edeceğim diyor. Bu açıklamadan bir iki gün sonra 3 tane yedek yönetici istifa ediyor. Sadece hak etmediğimiz süreye geldik. Biz her zaman kanundan tarafıyız. 5 tane avukatımız da var. Her şeyi düşünerek ve planlayarak yapıyoruz. Kanunlar çerçevesinin içinde de biz önlemimizi bu yüzden almak zorunda kaldık. Ve bundan dolayı da maalesef üzgünüm.